Uyuz olursun en çok, söyle de yapmaya devam edeyim. He, yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi, söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak, düşmanım çok olur, gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok, söyle de yapmaya devam edeyim. He, yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi, söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak, düşmanım çok olur, gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok, söyle de yapmaya devam edeyim. He. İsyanlardayız Ali Sezai. Arabada gazladık, yedik cezayı. Yengene cevap vermeyi unuttuk. Eyvah, başladı bizim mesai. Yoksa şöyle yaparlarmış, hızlılarmış, tutar sıkarlarmış. Hepsinin evlerine de gittik, gayet de kibar çocuklarmış. Hayatı severim ama beni yormasın. İşim gücüm var, ona bir şey olmasın. Hep.